Meşhurdur ki bir zaman İslam kahramanlarından ve Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden Cellaleddin-i Harzemşah harbe giderken vüzerası ve etba ona demişler: sen muzaffer olacaksın, Cenab-ı Hak seni galip edecek. O demiş: ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Evet. Burada Cellaleddin Harzemşah örneği var. Sanki biraz daha mesele tam berraklaştı, değil mi?
Evet. Cellaleddin Harzemşah Hazretleri öyle bir sırrı teslimiyeti anlamış ki onun Cengiz'in ordusunu yenmekten aslında daha zor bir işi başardığı, bu noktada muvaffak olduğu kanaatindeyim.
Evet.
Yani Üstad bunu buraya almasının aslında çok özel bir yeri var. Yani Cellaleddin Harzemşah'ı insanların gözünde büyüten, daha da ilerisi, Cenab-ı Hakk'ın rıza dairesine onu alan özelliği Cengiz'in ordusunu yenmesi mi? Yoksa bu sırrı teslimiyeti anlaması ve sırrı ubudiyetin esasına tam nüfuz etmesi mi acaba? Benim kanaatim onun Cengiz'in ordusunu yenmesi, Moğolları mağlup etmesi buna göre çok daha hafiftir. Değil mi?
Evet.
Kendisi bütün şartları yerine getirmeye çalışıyor. İnsana ve sebeplere taalluk eden neyse. Yerine getirdi mi? Getirdi. Ordusunu, mühimmatı, silahları, bütün şeyleri kuşanıyor mu? Kuşanıyor. Bütün savaş tekniklerini uygulayacak şekilde kendisini de donatıyor mu? Donatıyor. Ondan sonra elbette böyle bir manzaraya bakan insanlar onu ne yapacak? Tebrik edecekler. Sultanım, sizi tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bu aldığınız tedbirlerden dolayı elbette sizi muvaffak edecek. İnsanlar her zaman aynı sebeplerin aynı sonucu meydana getirdiğini zannediyorlar. Oysa burada Allah'ın külli iradesini ihmal ediyor insanlar.
Evet.
Benim vazifem nedir? Şu anda bir komutan olarak, bir sultan olarak vazifem nedir? Cellaleddin Harzemşah'ın ifadesi.
Hı hı.
Ben diyor Allah yolunda cihad etmek için yola çıkmak bir. Üzerime düşen vazifeyi yapmak iki. Tedbirimi almak üç. Orduyu güzel bir şekilde kuşandırmak dört. İlahir. Bütün bunların hepsini yerine getirdim mi? Evet. En doğru yerde durmak mesela. Bir de bu çok mühim mesela. Bedir Muharebesi'nde olduğu gibi. Hazreti Peygamber Selam orada orduyu en güzel bir yere konuşlandırdığı için sebepler noktasında bu harp işleriyle uğraşan insanlar diyorlar ki en doğru yeri seçmiş diyorlar mesela. Bu da mühim. Sebep bu yani. Bunların hepsini yaptıktan sonra Allah seni muvaffak edecek. O benim vazifem değil.
Ben Allah yolunda cihad etmeye vazifedarım, tedbirimi almaya vazifedarım. Muvaffak etmek ya da etmemek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Asıl muvaffakiyet bu. Cengiz'in ordusunu yenmek buna göre çok daha hafif kalır diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü tarihte Cengiz'in ordusundan belki daha dehşetli orduları yenip de ikinci aşamada kaybeden ve orada makbuliyetten uzaklaşan insanların da çokça olduğunu mesela.
Alparslan örneği var. Alparslan.
Evet.
O da büyük bir kumandan.
Evet.
Dağın üzerine çıkıyor, ordusuna bakıyor. Diyor ki ya ben diyor muzaffer bir komutanım. Bu orduyu kim yenebilir diyor. Ondan sonra savaş bitiyor. Savaştan sonra düşmanın bir askeri işte kumandanınız kim diye geliyor. Ya bir asker, rütbeli bile değil yani. Bir sıradan adi bir asker yani. Ona nispet edildiğinde. Onu görünce bırakın gelsin diyor. Yani salıyorlar. Salınca o adam işte bir şekilde yapıp bıçağı saplıyor. Ondan sonra o adamı öldürüyorlar ama Alparslan da bu şekilde vefat ediyor ve itiraf ediyor. Diyor ki ben diyor gurur yaptım diyor, gururlandım diyor. Dağın üzerine çıktım. Ben muzaffer bir kumandanım. Bu orduyu kim yenebilir? Cihanda beni yenecek hangi ordu var dedim.
Allah.
Diyor Allah da bana bunun cezasını şimdi böyle verdi diyor.
İşte onu anlamak da ayrı bir yine.
Evet. Dolayısıyla burada Cellaleddin-i Harzemşah örneği çok enteresan.
Hakikaten enteresan.
Yani muvaffakiyet ne kadar parlak olursa olsun, ne kadar şaşalı neticeler olursa olsun, onu asla kendinden bilmemek.
Bilmemek maşallah.
Bu Cenab-ı Hakk'ın ihsanıdır, ikramıdır. Cenab-ı Hakk'ın rızası istikametinde ben hareket etmeye memurum demek. Yenilse de, muvaffak olamasa da ben vazifemi yaptım. Cenab-ı Hakk'ın takdiri buymuş. Bunda da bir hayır, hikmet vardır demek.